Hepinize merhabalar Kayra Ozan izleyicileri. Ben Kayra, Kayra Ozan arkadaşlar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün de başlıktan da gördüğünüz gibi bilgisayarda GTA 5 ve GTA 5 Online'a nasıl Türkçe yama yapılır ve GTA 5 Online'a Türkçe yama ile nasıl giriş yapılır size bunları göstereceğim. Öncelikle aklınızdaki soruları gidermek istiyorum. Bu yamanın ne GTA 5 Online'da ne de normal GTA 5 hikaye modunda hiçbir şekilde ban riski yok. Kesinlikle gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Ben de 2 yıldır Türkçe yama ile oynuyorum. Hem GTA 5 Online hem de GTA 5'i herhangi bir ban riski söz konusu değil arkadaşlar. Eğer ki hile kullandığınız hilelere bağlı ban riskiniz. Yani Türkçe yama ile bağdaştırmayın. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ve evet, videoya başlamadan aşağıdan kanala abone olup like atıp düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz ve ardından da katıl butonundan bana üye olursanız çok sevinirim. Bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. O zaman lafı daha da uzatmadan hemen yavaş yavaş videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar GTA 5 Türkçe yamasını GTA 5'imize kurmamız için oyunumuzun orijinal olması gerekiyor. Oyunumuz bilgisayar platformunda nereden aldığımızın bir önemi yok. İsterseniz Epic Games'inizde olsun. Zamanında Epic Games ücretsiz de vermişti oyunu. Epic Games'ten almış olun. Steam'den almış olun, Rockstar Games Launcher'dan almış olun ya da başka bir yerden almış olun. Oyunu orijinal olmasına dikkat edin ama fark etmiyor. İstediğimiz gibi kurabileceğiz. Açıklamada sizlere 3 tane dosya vereceğim. Bu 3 tane dosya ile GTA 5'imize Türkçe yamayı kurmuş olacağız. Hemen lafı daha fazla uzatmadan hemen birinci adımımıza geçelim o zaman. Öncelikle bilgisayarımıza OpenIV programını kurmamız gerekiyor. Ben açıklamada sizlere hiç uğraşmamanız için direkt bu 3 dosyayı bırakacağım. Hemen indirip reklamsız bir şekilde direkt kurabileceksiniz. Öncelikle OpenIV programının kurmuş olmamız gerekiyor. Çünkü yamayı, modu yükleyeceğimiz program orası. Öncelikle size verdiğim buradan bu dosyayı çalıştıracaksınız. Çalıştır diyeceksiniz. Buradan ben kurduğum için hepsini gösteremeyeceğim ama sizlere anlatacağım. Buradan İngilizceyi seçin, fark etmez. Buradan kabul edin sonra bunu. Ben burada kapatacağım programı. İşte kabul edin buradan. Sonra buradan installation path. Bunu da seçiyorsunuz. Continue diyorsunuz. Tabii ben indirmeyeceğim çünkü bende kurulu olduğu için program. Hayır diyeceğim. Buradan evet deyin. İsterseniz run OpenIV after installation da diyebilirsiniz ve evet masa üstüne dosyayı oluştursun OpenIV kısa yolunu. Buradan buna continue deyin, indirin. Ondan sonra size bilgisayarınızda lütfen GTA 5'in dosya klasörünü seçin diyecek. Bunu nereden bulacaksınız? Steam'inizde kütüphanenizden GTA 5'in dosya konumunu da aç diyebilirsiniz ya da Epic Games'ten indirdiyseniz buradan yerel diskinize girip Program Files, Epic Games ve GTA 5 seçip buradan yukarıdan da burayı kopyalayıp ya da buradan direkt arat diyerekten burayı da seçip kurabilirsiniz GTA 5'inizde. Tamam, bu programı da evet bunu da kapatalım. Evet, bunu da kurduk. Ardından ikinci dosyamız bu Türkçe yama dosyamız. Şimdi OpenIV'ı kurduysak buradan OpenIV'a da girmemiz gerekiyor. Hemen OpenIV programını açalım.
Açtıktan sonra buraya dikkat edin. Buradan Windows seçeneğini seçeceksiniz. Windows seçeneğini de seçelim hemen. Programımız açılsın. Açılmasını bekleyelim. Açıldıktan sonra lütfen yapacaklarımı dikkatle izleyin. Atlamayın hiçbir yere. Buradan Tools butonu var bakın. Tools butonuna basacağız ve ASI Manager'a gireceğiz öncelikle. ASI Manager'a gireceğiz ve buradan bu ikisinin açık olması gerekiyor. Yani install'e basacak. Ben de uninstall yazıyor ama siz ilk defa girdiğiniz için burada install yazacak. Bu ikisini, üçüncüyü değil, bu ikisini install seçeneğini açın. Install seçeneğine getirin. Sonra bunları da install yaptıktan sonra burayı close deyin. Tools deyin. Package Installer var. Buradan Package Installer'ı seçin. Sonra masa üstünüze çıkardıysa şu dosya olacak. OIV uzantılı. Buradan bunu seçeceğiz. Aç diyeceğiz. Sonra böyle bir menü gelecek. Lütfen bastıklarıma siz de basın. Başka şeyleri seçmeyin. Buradan install diyeceğiz. Sonra bakın buradan sakın Game Folder'ı seçmeyin. Game Folder'ı seçerseniz oyununuza giremezsiniz. Hata verir. Uyumsuzluk olur. Buradan Mods Folder. Eğer ki Mods Folder'ınız yoksa size ilk OpenIV'da girdiğinizde Mods Folder oluşturmak ister misiniz dediğinizde evet deyin. Ve şöyle bir Mods dosyası oluştursun öncelikle. Sonra evet buradan Mods Folder'ı seçeceğiz. Ardından install deyip kuracağız. Kurduk. Tam ben kurmuştum zaten. Şimdi kurduk. Hemen yapmamız gerekenler bitmiyor. Burada birer adet Disown DLL diye bir dosyamız var. Bu dosyayı oyunumuzun kurulu olduğu dosyayı atacağız ki GTA 5 Online'a da girebilirim. Buradan yerel disk, Program Files, Epic Games, GTA 5 seçiyoruz ve bu Disown DLL dosyasını buranın içine atıyoruz. Sonra yine işlemimiz bitmedi. Buraya indiğinizde burada dinput8 DLL diye bir dosya var. Bu dosyayı silmeyin. Bu dosyayı masa üstünüze atın. Buradan çıkarın yani. Burada olmasın. Ya silebilirsiniz. Fark etmez ama ileride güncellemeden sonra belki uyumsuzluk problemleri yaratırsa bunu tekrardan içine alın. Oyununuz güncellendikten sonra bu dosyayı tekrardan çıkarın. Bu dosya yani burada olmasın. Eğer ki burada olursa GTA 5 Online'a Türkçe bir şekilde giriş sağlayamazsınız. İzin vermez. Tamam, bu dosyayı da buraya attık. Silmeyin, bir yerde saklayın bu dosyayı, atın. Şimdi bütün yapmamız gerekenleri yaptık. Disown DLL dosyasını da attık. Hemen o zaman oyunumuza giriş yapalım ve Türkçe yamamızı hem online'da hem de hikaye modunda deneyelim. Evet, şu anda da gördüğünüz gibi oyunumuzdayız. Açılışta menülerde de aşağıda hikaye modu online ayarlar seçeneği de var. Türkçe bir şekilde. Siz de oradan inceleyebilirsiniz. Şu anda hikaye moduna giriş yaptık gördüğünüz gibi. Oyunumuz Türkçe mesela. Sizlere telefonu göstereyim. Rehber, ayarlar, iş listesi, SMS, e-posta. Daha birçok şey. Oyunun tamamı Türkçe, yani %100 Türkçe çevirisi var. Online'ın %50 yani yarım yamalak Türkçe çevirisi var. Yani GTA 5 izin vermediği için yeni güncellemelerinde Türkçe'ye çevrilmesinin, dosyalarının oynanmasına. Mesela ESC'ye basalım. Harita yazıyor. Üstte özet, istatistikler, ayarlar, oyun, online. Gördüğünüz gibi Türkçe. Sağda da gördüğünüz gibi Beaker'ın garajı, berber dükkanı, ev. Daha birçok şey burada mesela Türkçe yazıyor. Sonra özet, İstatistikler, ayarlar, mesela sizlere ayarları göstereyim. Ayarlar gördüğünüz gibi Türkçe. Siz de ayarları anlayarak kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Grafikler falan. Biraz da oyunun grafiklerini kıstım. Hani kötü gözükebilir gözünüze. İlk defa çünkü kayıt alıyorum. Bilgisayardan oyun kaydı. Ne olacak ve FPS değerlerini falan inceliyorum. Bir sonraki videolarda daha kaliteli bir şekilde oyunu izleyebileceksiniz. Evet, ayarlar Türkçe, yani story mode tamamen, yani hikaye modumuz tamamen Türkçe. Oyunu hikaye modunu Türkçe'de oynamak çok güzel. Yani ayrı bir zevk veriyor kendi dilinizde oynamak. Ve tabii ki de şuradan ayarlara girin. Buradan ekrana girin. Buradan altyazıları açın. Eğer ki altyazıları açmazsanız ekranda altyazılar gözükmez yani. İngilizce konuşurlar. Çünkü İngilizce dublajı var oyunun. İngilizce konuşurlar ama aşağıda Türkçe çevirisi yazmaz. Anlamazsınız. Yani altyazıları açın o yüzden. Altyazılar açık olsun ki söylenenleri anlayın. Aşağıda yazsın. Oyunumuz gördüğünüz gibi Türkçe, özel yetenek, kondisyon, silah yeteneği. Yani bütün görevler Türkçe, her şey Türkçe. O zaman hikaye modunda gösterdik ufaktan. Hemen online'a da geçelim şuradan. ESC diyelim, online diyelim. GTA Online oyna diyelim ve şuradan davetiyeli oturuma gireceğim ben. Hemen o zaman girip gelelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda da GTA 5 Online'a giriş yaptık. Şöyle sizlere göstereyim ufaktan. Z tuşuna basalım. Sol üstte GTA Online davet yazıyor. Levelle paramı da görüyorsunuz. Bu arada bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü birkaç güne GTA 5 Online bansız level ve para hilesi videoları da, daha birçok mod menü videoları da sizlerle olacak. Yani takipte kalmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi online Türkçe. Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Herhangi bir ban riski yok kesinlikle. O ban riski sizin kullanacağınız hilelere bağlı. Evet, yazıyor yani oyuna değiştirilmiş dosyalarla girmek ban riski olur diye. Ama herhangi bir ban riski yok çünkü herhangi bir hile kurmadık yani. Sonuçta bir yama kurduk ve 2 yıldır ben zaten oyunu Türkçe yama ile oynuyorum. Online'ı da sürekli ve hiçbir şekilde bir sürü kişiye de kurdurdum ve hiçbir şekilde ban riski yok. Gönül rahatlığıyla kurup oynayabilirsiniz. Size bunun garantisini veririm. Yani gördüğünüz gibi oyunumuz Türkçe. Mesela buradan ESC'ye basalım. İşte çevrilmedi dedim. Şu yeni gelen güncellemeyle olan şeyler mesela çevrilmedi. Sizi tabii de böyle boş da gözükmez. İngilizce gözükür. Ve tabii ki de heist görevleri, yeni görevler filan da İngilizce altyazıyla geçer. Ama oyunun bütün menüleri ve online'da eski görevlerin ve bu genel şeylerin çoğu size Türkçe altyazıyla gözükür. Mesela M'ye basalım. Mesela bu kısım çevrilmemiş ama bastığımızda CEO olabiliyoruz ve motor kulübü lideri olabiliyoruz. Gördüğünüz gibi envanter, stil, araçlar, servis, doğaçlama yarış, vurgulanan oyuncu filan, bu menüler Türkçe ve birçok şey de Türkçe, modifiye ederken ya da internetten buradan bir şey alırken filan Türkçe gördüğünüz gibi para hizmetleri filan, seyahat, ulaşım.
Türkçe. Yani evet, online'da Türkçe bir şekilde girip oynayabiliyoruz. Yani oyunu Türkçe oynamak gerçekten çok zevkli. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup like atarsanız ve açıklamadan katıl butonundan bana üye olursanız ve yorumlara da bir şeyler yazarsanız beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Takipte kalmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.